Hepimiz bilgi teknolojisi çağında ve sınırsız olanakları olan 21. yüzyılda yaşıyoruz. Ancak ilerlemenin hem avantajları hem de dezavantajları vardır. Sanayi ve ulaşımın hızlı gelişimi gezegendeki zaten kritik olan ekolojik durumu daha da ağırlaştırmıştır. Gıdalarda yararlı besin maddelerinin miktarı büyük ölçüde azaldı. Bu da onları sağlık için tehlikeli hale getirdi. İçme suyu ise klor ve diğer karışımları içeren bir kokteyl haline geldi. Böyle bir ekolojik durum vücudumuzu nasıl etkiledi? Bu, vücudumuzun günlük olarak virüs ve bakteri tarafından saldırıya uğramasına neden oldu. İyi bir bağışıklığı olan bir kişi bile vücudunu bakteri, virüs, parazit ve mantar istilasına karşı kendini koruyamaz oldu. Vücudunuzda 150'ye kadar parazitlerin yaşayabileceğini ve her dakika sağlığınızı bozan, bağışıklığı yok eden, alerjiye neden olan toksinlerin bıraktıklarını bir düşünün. Vücutta biriken toksinler devamlı yorgunluğa, düşük performansa, baş ağrısına, sık sık soğuk algınlığına neden olur. Zamanla vücudun bu tür olumsuz etkilere karşı koymasına yardımcı olabilecek teknolojiler oluşturmak için bilinçli bir ihtiyaç ortaya çıkmış. Business Process Technologies. Yenilikçi ve hızlı büyüyen bir şirket olarak dünyanın dört bir yanındaki insanların yaşam kalitesini arttıran yüksek teknoloji IT ürünlerini yaymaya çalışmaktadır. Kompleks, Life Balance cihazı ve Web Klinik Kompleksi ile Life Expert içerir. Kompleksin çalışmalarında kullanılan yöntem 20. yüzyılın başlarında gelişmiştir. 1920'lerde bir bilim adamı Royal Raymond Rife, dünyanın ilk ultraviyole mikroskop ve mikromanipülatörü icat etti. Bu karmaşık donanımı kullanarak Rife ilk defa canlı virüs görmeye başardı. Rife, spektral kesit özelliklerini kullanarak her mikroba özel radyasyon spektrumunu özenle tespit etti. Daha sonra virüsü aynı frekansta etkiledi. Bu da rezonansa yol açtı. Rezonans, frekansın radyasyonunu iki okyanus dalgasını birbirine karıştırdığı gibi güçlendirdi. Böylece bilim adamı virüsler radyasyonundan ölene kadar doğal dalgalanmalarını çevredeki dokulara zarar vermeden arttırıyordu. Royal Raymond Rife bu frekansı ölüm salınım normu olarak adlandırdı. Bu etki ilkeleri Life Balance hızlı tarama ve komplekslerin oluşturma, Life Expert benzersiz cihazların temelini oluşturmuştur.
Taşınabilir sağlık cihazı Life Balance parazitlerine etkili bir şekilde mücadele etmek, vücudu toksinlerden temizlemek ve birçok hastalığın önlenmesi için tasarlanmıştır. Mikroorganizmaların kendi dalgalanmalarıyla aynı frekansta olan elektromanyetik dalgaların yardımıyla Life Balance vücudumuzdaki patojen mikroorganizmalarını etkiler ve dalgalanmalarını güçlendirerek onları yok eder. Cihazın verimliliği karanlık alan mikroskobunda açıkça görülebilir. Mikroskopun altına terliksi hayvanı yerleştirdik ve birkaç saniye sonra cihazın programını başlattık. Gördüğünüz gibi cihazın etkisi rezonans ve membran rüptürüne yol açtı. En önemlisi insan vücudu için bu elektromanyetik dalgalar kesinlikle güvenlidir. Çünkü parazitlerin yaşamsal aktivitesinin frekansı insanın yaşamsal aktivitesinin frekansı ile kesişmez. Life Balance insan vücudu için tamamen güvenlidir ve yalnızca parazitleri etkiler. Ayrıca kullanımında yaş sınırlaması yoktur. Life Balance cihazı 71 temel program yanı sıra kişiye özel sağlık komplekslerinin programlama özelliğine de sahiptir. Cihaz, web kliniği cihazıyla Life Expert ile birlikte çalışır ve onun yardımıyla siz, vücudunuzun 47 organlarının ve sistemlerinin fonksiyonel durumu hakkında bilgi alabilirsiniz. Vücut için en uygun ilaçları seçin. Belirli bir gıda ürününün oral uygulama olmadan bireysel, hoşgörüsüzlüğü belirlemek ve sonuçlara göre gıda ürünleri, ilaçlar, kozmetik, diyet takviyeleri ve benzeri seçebilirsiniz. Maddelerin etkisini ve daha fazlasını kontrol edebilirsiniz. Bireysel kompleks otomatik olarak oluşturulup Life Balance cihazını kaydedebilirsiniz. Cihazın çalışma prensibi özel elektrotların yardımıyla cildin elektrik direncinin ölçümüne dayanır. Tek yapmanız gereken başınıza baş elektrotu koymak, elinize el elektrotları almak ve ayaklarınızı ayak elektrotlarının üstüne koymaktır. Bir dakika içerisinde Life Expert cihazı tüm ölçümleri ölçer ve bilgisayar programı ile internet üzerinden güçlü bir sunucuya veri gönderecektir. Sunucu 1 milyondan fazla farklı göstergeler ile veri karşılaştırmasını yapar ve isteğe bağlı olarak yazdırabileceğiniz sonucu size geri gönderir. Raporlar, organların ve sistemlerin fizyolojik durumunu gösteren grafikler, omurga, aoragmalar gibi renkli çizimler şeklinde sunulmaktadır. Ayrıca herhangi bir dış faktöre maruz kaldığınız zaman hava değişikliği, ilaç, kozmetik, gıda alımı, Önce ve sonra tarama sonuçlarını karşılaştırmak mümkündür. Bu şekilde her gün vücudunuzun durumunu takip edebilirsiniz. Sabah ve akşam hızlı tarama yapıp virüs, bakteri, mantar ve parazitlerden kendinizi koruyup uyum ve bağışıklığınızı geri kazanmak için bireysel bir kompleks oluşturabilirsiniz. Bu cihazların kullanımı çok kolay. Ek eğitim gerektirmez ve evde kullanmak üzere tasarlanmıştır. Kuşkusuz sorunun ortadan kaldırılmasının yollarını aramaktan, özellikle sağlık söz konusu olduğunda problemi önlemek çok daha kolay, çok daha ucuz ve daha güvenlidir. Bu kompleks zaman ve para tasarrufu yapmak, sağlığını korumak isteyenler için mükemmel bir çözümdür. Business Process Technologies. Sağlığınızı korumak için yeni teknolojiler.